Değerli Ulusal Kanalı izleyicileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bundan evvelki programımızda oruç, yani insanın kendisini tutması ibadetine başlamıştık. Onunla ilgili bazı incelikleri size takdim etmiştim. Şimdi o inceliklerin devamını da sizlere sunmaya çalışacağım. Allah Müslümanlara orucu emrederken, ey müminler, size oruç demiyor, size savun demiyor. Buradaki incelik sıyam ifadesiyle geliyor. Size sıyam farz oldu. Sıyam ise savmın başka bir tarzda işteşlik ifadesidir. Buna Arapçada müfaale babı denir. Sözcük, savun sözcüğüyle değil, tekrar ediyorum, sıyam sözcüğüyle. Sıyam sözcüğü işteş bir sözcüktür, işteşlik anlamı vardır. Bu demektir ki Ramazan ayında Müslümanlar orucu bireysel değil toplumsal olarak tutacaklardır. Zaten ayetin başındaki ey müminler diye hitap etmesinin sırrı da işte budur. Şimdi demek oluyor ki Müslümanlar, uygun olanlar, şimdi istisnalar gelecek, onların istisnalarının detaylarını ben sizlere takdim edeceğim. İstisnalar hariç olmak üzere şartları müsait olanlar Ramazan ayında işlerini, mesailerini oruç şartlarına göre ayarlayacaklar ki orucun amacı gerçekleşebilsin. Ramazan ayı bu demektir ki Müslümanların kendini revize edecekleri, öz eleştiride bulunacakları ve kendilerini geleceğe hazırlayacakları bir aydır. Hani demiştik ki Ramazan ayının, Ramazan sözcüğünün bir anlamı da cahili Arapların oklarını savaşa hazırlamaları, oklarını inceltmeleri, sivriltmeleri, onları zımparalamaları anlamı var demiştik ya. Biz de Ramazan ayında akıl, fikir, bilgi, bilinçle kendimizi ileriye, geleceğe hazırlama noktasında olacağız. Orucun amacı bunlar. Şimdi biz bu noktalarda şunu ifade edeceğiz. Şimdi bu demektir ki, bakın bu demektir ki Ramazan ayı Ramazan ayındaki tutulacak oruç demeyeyim, insanın kendisini tutmasının işteş halinde yapılması bugün modern tıptaki bir nevi grup terapisidir. Şimdi grup terapisi dediğimiz zaman bugün modern tıpta, eğitimde bu grup faaliyetleri, grup çalışmaları biliyorsunuz en verimli çalışmadır. Şimdi dünyanın her tarafında özellikle ilim, bilim camiasında bireysel çalışmaların dönemi kapanmış, tamamen kitle çalışması, grup çalışması ve öyleyse bu orucun da Allah sıyam sözcüğüyle ifade etmesi tamamen bir grup çalışmasını gerektirdiğini göstermektedir. Şimdi grup terapisi veyahut da bunun ne demek olduğunu biliyorsunuz zaten. Grup terapisi dedim, grupsal olarak, toplu olarak bir tedavi, eğitim, öğretim, insanı psikolojik olarak geliştirme noktası olduğunu görüyoruz. Şimdi Allah, şunu da burada belirteyim. İleride başka ayetlerde göreceğiz. Allah insanların yaptığı suçlarda da mesela kanuna saygısızlık etmiş, yemin bozmuş, hacda, eğitimde, öğretimde diyelim oradan kaçmış vesaire gibi zihar yapmış, İslam'ın öngörmediği, İslam'ın yasaklamış olduğu suçları işlemiş bir insanlara da Allah belirli dönemlerde kimisine 60 gün üst üste, kimisine 10 gün vesaire gibicesine sıyam, yani işteş halde mutlaka kendini tutmasını, oruçlu olmasını emretmiştir. Bu demektir ki, şunu da net söyleyeyim. İslam dininde suçların hapisle cezalandırılması diye bir ceza yoktur. Müslümanlıkta hapishane yoktur. İslam'da kanuna uygun davranmayanlara işteş halde mutlak surette kendisini tutması, kendini içe kapatması ve onlarla birlikte özellikle şunu da belirteyim, aynı anda, aynı dertten, aynı muzdarip, aynı suçtan insanlar varsa onları bir araya getirip onların iyiden iyiye düşünmesi, taşınması, nefis muhasebesi yapması, otokontrol yapmasını emreder Allah. Kur'an'daki ifadeler bunlardır. Şimdi şöyle bir şey anlatayım. Şimdi grup olarak grup tedavisinin faydalarını burada arz edeyim. Şimdi grup tedavisinde sosyal çekinceleri olanlar bunu grup içinde aşar, aidiyet ve kabullenilme duygusunu sağlar. Sosyal beceriler geliştirilir, topluma uyum kolay sağlanır. Başkalarının da aynı sorunu olduğunu görmek problemleri normalleştirir, çözüm için umut verir.
Grupta paylaşılan sorunlar katılımcıları sorunlarını paylaşmak için onları cesaretlendirir. Gruptaki diğer üyelerin sorunları konusundaki paylaşımları kişinin kendi davranışları ile ilgili farkındalığı artırır. Farklı bakış açılarını dinlemek, sorunları ele almanın birden fazla yolu olduğu fikrini verir. Başkalarına yardımcı olma hissi kendinize güveni artırır. Şimdi grup halinde yapmanın faydaları bunlar. Şimdi şöyle bir şey var. Bize çok sorulduğu için bunu da şey yapayım. Adam diyor suç işlemiş, ona Allah işte kefaret olarak sen oruçlu olacaksın şu kadar süre demiş. O bireysel olarak nasıl yapacak diyor. Bunun kolayı var. Şimdi toplumda geçerken böyle bir şeye kefarete maruz kalmış bir insan, ben oruçluyum, ben orucum tarzında kendisinde bir işaret, bir kolluk, bir şapka tarzında bir şey takacak olursa hiç kimse de onu konuşmayla, ileri görü herhangi bir iş yaptırtmakla falan zorlamaz. Ona saygı duyar. Ha bu kardeşimiz kefaret yapıyormuş, ona saygı duyar, kimse rahatsız etmez. Şimdi bu noktalardan, şimdi bir şey daha anlatayım. Hani orucun savun sözcüğünün anlamında dinginlik olduğunu ifade ettik. Yani insanın madem ki oruç konuşmaması da lazım geliyor dedik de. Şimdi bu çok yadırgandı. Adamın işi var, gücü var, konuşacak, telefon edecek vesaire vesaire gibi şeylerle bahane edildi ve oruç terki kelam yani konuşmama maddesi orucun, savmun anlamında niye çıkarıldı derseniz, birinci mesele oruç hiç işe yaramasın diye çıkarıldı. Niye derseniz onu da söyleyeyim. Çünkü konuşmakla düşünmek ters orantılıdır. Bir insan ne kadar çok konuşursa o o kadar az düşünür. Konuşan adam düşünmeyi bir kenara bırakmıştır. Ben bunu kendim yaşadım. Yaşadığım ilçenin birinde avukatın bir tanesi o günkü bakana resmen kürsüdeyken sordu. Bu ilçenin kömür madeniyle ilgili düşünceleriniz nelerdir dediği zaman bakan efendi kürsüden şunu söyledi. Kardeşim görmüyor musun, nutuk çekiyoruz, şimdi düşünme sırası mı dedi. Bu yani güzel bir anıdır. Onun için hatta Konfüçyüs'e sormuşlar. Bir insanın akıllı olduğunu ve ne kadar akıllı olduğunu ne kadar bilirsin? Neresinden belli olur? Adamın verdiği cevap şu. Bir insan ne kadar az konuşursa o adam o kadar akıllıdır demiş. Yani akılla Konuşma ters orantılıdır. Peki demişler. Ya bir adam hiç konuşmazsa onun aklının hangi derecede olduğunu neresinden bileceğiz demiş. Sormuşlar. Onun verdiği cevap ise şu. Dünyaya şimdiye kadar o kadar akıllı adam gelmedi demiş. Öyleyse demek oluyor ki terki kelam maddesini savun anlamından işte dışarı çıkardığımız zaman orucun ana amacı olan insanı takvaya ulaştırma maddesi zaten ortadan kalkıp gidiyor. O nedenle Allah'ın koyduğu ifadelere hassasiyetle riayet etmemiz gerekiyor. Ama gelelim şimdi, herkesin işi var, gücü var veyahut da hasta. Bu maddeleri de ben özbeöz olarak size açmaya çalışacağım. Birinci mesele, Allah diyor ki hastaysanız diyor. Hastaysanız başka bir güne, yani sağlıklı olacağınız bir ortama bunu ileteceksiniz, değiştireceksiniz diyor. Peki, hastalık sözcüğü daha önceki sohbetimde de ifade ettiğim gibi kesinlikle, bakın kesinlikle ağır hastalık, yani kanser, ülser veyahut da şeker hastalığı, tansiyon hastalığı gibi büyük şeylere kalmış değil. Mutlak surette yani fonksiyon bozukluğu olduğu zaman o adam hastadır. Fonksiyon bozukluğu ne ile olur? Onları anlatacağım ama önce bir seferi anlatayım. Şimdi sefer sözcüğü, daldaki ağaçların sallanması, yoldaki rüzgarın yerdeki düşmüş ağaç yapraklarını sürüklemesi ve kişinin eline aldığı süpürgeyi yer temizlerken bu şekilde böyle ileri geri süpürmesi var ya, böyle gider, geri alır, bir daha yapar. Bu sözcükten gelir. Orijinali budur. Böylece sefer dediğimiz zaman literatüre girdiği gibi, fıkıhçıların uydurduğu gibi illaki yaya olarak 15 saatlik bir yola gitmek veyahut da bugünkü modern tabirle 90 kilometrelik bir yola gitmek değil. Yani fıkıh kitaplarında derler ki 15 saatlik bir yaya yürüyüşüyle gideceğin bir yere gideceksen seferi olursun, oruç tutmasan olur. Oruç olmasan olur. Veyahut da bugün arabayla 90 kilometrelik bir yere gidiyorsan orada oruç olmasan olur diye yazarlar. Halbuki Allah'ın dediği şey, bu tanımlar Allah'tan gelme değil. Allah mutlak sefer demiş, hareketli iş demiş. Ve bunu da hafif, şunu da söyleyeyim. Şimdi Müzzemmil suresinin 20. ayetinde Allah Müslümanlara seferi anlatırken, böyle ruhsat verirken, görev verirken orada şu ifade kullanılır. Şimdi herkesin Kur'an çalışmasını, Kur'an'dan bilgilenmesini, kendini eğitmesini ister. Fakat orada der ki, eğer ki, bakın, eğer ki hasta isen veya burada sefer sözcüğünü geçmez, bu defa sefer sözcüğünün açılımını verir. Şimdi o nedir? Bir kısmınızın yeryüzünde dolaşıp Allah'ın fazlından bir şeyler isteyeceğini. Bu nedir? Ticaret. Diğer bir kısmının da Allah yolunda çarpışacaklarını bildiği. O halde ondan kolay geleni öğrenin, öğretin. İşte sefer sözcüğünü Allah böyle tanımlar. Evinin dışında hareketli bir işte, çiftçi ise, öğrenci öğretmen, askerse, tüccarsa, evinin dışında bir yere gidecekse o adam orucunu müsait olduğu zamana erteleyecek. İlla ki hem yola gideceğim, hem çarşıda pazarda ticaret yapacağım, öğretmenlik yapacağım, öğrencilik yapacağım, askerlik yapacağım, bir taraftan da yemeden içmeden duracağım demek oruç olmak değil. Oruç olacak bir insan kesinlikle ve kesinlikle normal şartlarda olacak, seferde olmayacak ve hasta da olmayacak. Şimdi bundan sonra da inşallah hastalıkla ilgili insanın neye ihtiyacı var, neyi gerekiyor hastalık noktasından inşallah bundan sonraki programda da sizlere onları takdim edeceğim. Şimdilik sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.